GoPro kendi kendine iptal ediyor, bazen kapatıyor. Anlamış değilim. Burası ışıksız bir bölge gibi gözüküyor ama aslında ışıksızlığından değil, bazı dükkanların kapanmış olmasından veya oralarda sezon olmadığından dolayı e, bu sezonda kapatmalarından kaynaklanıyor. Evet, buraları da gezmeye devam edelim. Şimdi burada bazı restoranlar böyle otellerin kendi restoranları, açık büfe restoranları bu hali alıyor ve gün boyu bu saate kadar dokuz dokuz buçuğa kadar açık büfe olarak dışarıdan gelen insanlara da servis yapıyor demiştik. İşte otellerden bir tanesi zaten bu, yan yana birkaç tane otel aynı gruba ait, Henann grubuna ait, onlardan da bahsetmiştim. Akşam vakitleri insanlar şimdi çarşı içi ve diğer e, bar taraflarında daha yoğun oluyorlar ve yemek yeme kısmı da bir hayli fazla dışarıda yeniyor. Çünkü çok fazla turist var. Gerçi Filipinler de dışarıda e, yemeklerini yiyorlar gördüğüm kadarıyla. İç pazar, yani bunların kendi ülkelerinde gezmelerinden dolayı yaratılan iç turizm hareketinden bahsetmiyorum. Normal burada yaşayan Filipinler'de dışarıda çok fazla yemek yiyorlar. Kendi mahallelerinde, oturdukları yerlerde, e, arka mahallelerine doğru gidildiğinde, Boracay'ın özellikle yerlilerin oturduğu kısımlara gidildiğinde oralarda da sokaklarda çok fazla her evin önünde bir şeyler piştiği ve işte etraftan geçenlere satıldığını görebiliyorsunuz. Fiyatlar oralarda çok ucuz buralara göre. Örneğin şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela burada bir işte tavuk butunu yaklaşık olarak seksen beş yüz arası bir pesoya alıyorsunuz ama orada otuz ile otuz beş peso arası e, yiyebiliyorsunuz. Bakın deniz ürünleri restoranları yine bunlar böyle açık büfe şeklinde veriliyor. Burası gerçi onlardan biri değil, açık büfe olarak verilen yerlerden biri değil ama nefis bir restoran. Aynı zamanda harika müzik yapıyorlar. Büyük gruplar, iyi gruplar çıkıyor ve özellikle Amerikalı turistler tarafından çok fazla tercih edilen bir yer. Birkaç tane daha öyle yer var.
Bakın her yerde bir canlı müzik var. Her yerde. Her yerde bir canlı müzik. Böyle arkadaşlar da tamamen satış konulu bütün olaylarını böyle kapılarda gerçekleştiriyorlar ama bence satış taktiği olarak bu söylenilen şeylerin hani kapılarda sürekli olarak birilerinin sizi böyle taciz ede- edercesine üzerinize düşmeleri bence satışı olumlu yönde etkileyen bir şey değil gibi geliyor. Ya da hani bu şey gibi, ben atıyorum Boyner Çarşı vesaire gibi büyük eski mağazalarda, yani Boyner gibi büyük mağazalarda içinde her şeyin olduğu mağazalar oluyor ya. Küçük mağazalarda bunu biraz daha doğal karşılıyorum ama büyük mağazalarda gelip birinin evet ne bakmıştınız demesinden mesela nefret ediyorum. Ya hani koca bir <laughs> mağaza, her şeye bakabilirim, bilmiyorum, gelince fikrim de değişebilir. Ve işte biraz önceki arkadaşlar gibi gelip bana işte karides dediğinde ben karides sevmiyor olabilirim yani. Aa, karides mi? Aa, yemeyeyim falan diye gidebilirim. Oysa ki çok güzel makarna, pizza menüleri de var aynı restoranda. Ama o kendince satabilir bir şeyi ya da ona söylenilen bir şeyi söylüyor. Bence bilmiyorum. Beni ite, iten bir şey. Gireceğim varsa da girmiyorum. Böyle inatçı bir yönüm var. Bakın restoranlar çok ciddi anlamda dolu. İyi yemek yapan, iyi mutfağı olan restoranlar da her zaman olduğu gibi daha da ilgi görüyor. Bakın Mandarin. Mandarin Bay Resort Boracay. Burası şu anda en iyi konumda ve fiyat olarak da en yüksek otellerden biri. Ama genel olarak bakıldığında aslında Mandarin tesislerine göre ucuz. Yani Boracay'da bulunmasına rağmen ucuz. Zaten burada konaklamalar çok pahalı değil. Özellikle sezon dışı olmasından dolayı artı bir de işte bizim mesela Bodrum'la Antalya ile karşılaştırıldığında buralar gerçekten çok ucuz. İyi oteller de çok ucuz burada. Ve bu bütün iyi otellerde de tabii ki her şey dahil sistemi yok. Maksimum yarım pansiyon olan belli dönemlerde tesisler var. Onun dışında da birçok tesis oda kahvaltı olarak devam ediyor. Buralar gece özellikle kulübe dönen noktalar. Şu anda boş olmasına bakmayın. Bunlar da akşam özellikle yine turistler tarafından çok fazla dolduruluyor. Böyle D J'lerin yayın yaptığı, direkler üzerinde kızların dans ettiği mekanlar. İşte Henann grubundan diğer bir otel burası da Regency.
Böyle önlerinden geçebiliyorsunuz. Sadece içlerine giremiyorsunuz. Bu çok güzel bir olay. Bizde biliyorsunuz koskocaman bir giriş, bir bahçe, önünde güvenlik kulübeleri, güvenlikler, kartlar, şunlar, bunlar. Böyle acayip şeyler var. Otele buradan böyle direkt olarak çıkabiliyorsunuz. Burada sadece bir güvenlik bekliyor. Sadece otele çıkartmıyor. Önünden, hatta <laughs> restoranın önünden. Çünkü dışarıya da açık olduğundan dolayı gayet güzel geçiyorsunuz, devam ediyorsunuz. Sadece dediğim gibi otele dışarıdan kaçakların girmesini engellemek için burada güvenlikler var ve Henann Regency burada da devam ediyor gördüğünüz gibi. Buradan itibaren yanında başka dükkanlar başlıyor. Böyle çok güzel, anlamlı bir turizm yapılıyor ve önündeki sahildeki hiçbir şeyi kapatmış değiller. Dünyanın en güzel yerindeler. Bizde olsa buraya şezlonglarını atarlar. Oralara da güvenlik koyarlar. Oradan yürümenizin imkanı kalmaz. Buraları alırlar falan filan. Ders almamız gereken o kadar çok şey var ki. Burası da yine hareketli noktalardan bir tanesi ama gece geç saatlerde daha hareketleniyor. Om Bar. Zaten logosundan da anlayacaksınız neden isminin Om olduğunu. Ha, benim Filipinler'de en çok sevdiğim Potato Corner bu dükkanın içerisinde var Shakey's'in. <laughs> Nefis patatesler yapıyorlar soslu. Kore usulü bildiğim kadarıyla. Ama müthiş oluyor. Ve gerçekten çok hoşnut kalacağınızı ve keyif alacağınızı düşünüyorum. Bakın her yerde, her yerde, her yerde canlı müzik var. Hamburgercide, büfede, olabilecek her yerde bir canlı müzik mutlaka yapılıyor. Ve Filipinlerin bence hani diğer bölgelerinde en azından benim görmediğim bir şey. Bir iki tane canlı müzik mekanı görüyordum. El Nido'da, Coron'da, Puerto Princesa'da. Ama e, Boracay çok farklı. Ve her dükkanda canlı müzik yapılıyor ve kimse birbirini bastırmıyor. Kimsenin birbirini bastırmadığı ortamda da çok güzel, keyifli dinletiler, melodiler ortaya çıkıyor. Bakın orada mesela o çalıyor. Hemen bu içeride yine bir müzik var. Burası da Mandarin Otel'in yine diğer bölümü, diğer tesisi, restoranı vesairesi. Ve önünden geçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ne kadar acayip geliyor değil mi? Bu hani sadece bazen siyasileri biz değerlendiriyoruz. İşte burada Hollanda'da başbakan bisikletle gidiyormuş işine. İşte parlamentonun önünden geçebiliyorsunuz. Geçen gün ben Bulgaristan'da, Bulgaristan Sofya videosunda yayınladığım gibi işte Başkanlık Sarayı, parlamentosu, meclis binası içerisinden bildiğiniz böyle yolun üzerinden geçiyorsunuz falan derken şaşırtıcı geliyor ama aslına bakarsanız hani bırakın devlet kademelerini, devlet kademelerinin dışında insanların yaşadığı ortamları bile biz birbirimize yaşanmaz yaptığımızdan dolayı bunlar bile bize ilginç ve Dikkat çekici geliyor. Summer Place diye bir yer var burada. Burası da hareketli, rengarenk, güzel, böyle Latin ezgili güzel bir kulübe benziyor ama içerisine girmedim bunun. Ee, yine akşam saati dolan yerlerden bir tanesi yemekten sonra. Burada yemekler aslında biraz sonra yeniden o D-Mall'un olduğu yere girdiğimizde göreceksiniz. Çok erken saatlerde yenmiyor. Ve biraz daha geç saatlerde yendiğinden dolayı da buralar şu anda henüz boş. Şu anda saat dokuz civarı. Yazlık yer tabii. Yemeklerin geç yenmesi de çok doğal. Bakın daha yeni yemekler seçiliyor. İnsanlar da oradan balıklarını, ıstakozlarını seçip kızarttırıp daha sonra sofraya oturup yiyecekler. Dediğim gibi burada nefis bir menü var. Pizza yiyeceğim bugün. Bakalım. Excuse me.
Ready to order, sir?
Isabel.
Yes, sir.
Isabel, uh, can I get one uh, Calabrese, pizza Calabrese and Coke Zero?
Calabrese pizza.
Yeah.
Okay, sure, sir. So one pizza calabrese and then one Coke Zero. Yes, sir.
Yeah.
This one, spicy olive oil.
Ah, uh, I'm, I'm sorry. <laughs> I'm sorry.
It's okay, sir. Or maybe you wanna try also our, uh, you wanna use the chili flakes as well?
I don't so. Yeah, I think uh, try. <laughs> I hope so.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you. Ve pizza calabrese yiyeceğim. Bunda gelecek olan pizzayı göreceksiniz. Odun ateşinde pişiyor. En güzel yönlerinden bir tanesi bu. Ama ondan daha önemlisi nefis bir yerde oturuyoruz. Gece olmasına rağmen ortam da güzel. İçeride sizin birlikte yemek yiyeceğiniz insanlar da güzel. Kafanız şişecek bir müzik yok. Şu anda ara verdiklerine bakmayın. Yine böyle tıngırdatan İtalyan müzikleri yapan bir çift var. Ama işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? İşte o müziği herhangi bir mikrofon ve hoparlör vesaire kullanmadan yapıyorlar. Elektronik bir müzik değil, tamamen akustik bir müzik. Afiyet olsun bana. Yemeği de belki gösteririm. Çok yemek gösteren biri değilim. Yemek videosu ayrı yapıyoruz biliyorsunuz. Yine de siz ben yemek yerken kim bilir belki videoyu beğenir. Kanala eğer hala abone değilseniz, ki bu çok ayıp artık yani. Çok teessüf ediyorum <laughs> size. Kanala abone olabilir. Onun dışında belki de yine o yemek vaktinde, yemek molasında yorum yapabilirsiniz. Herkesle paylaşıp kanalı büyütmemize de yardımcı olursanız değmeyin keyfimize. Afiyet olsun. Pizzam geldi. Madem söz verdik göstereceğiz. Bakalım nasıl? Beğenecek miyiz? Beğenenler altına yorum yapsın ya da neli pizzayı en çok seviyorsunuz? Onu da yazabilirsiniz. Ben de gittiğim yerlerde en azından onları deneyeyim. Bakın Filipinlere, Boracay'a gelirseniz burada pizza yiyorsunuz. Çok daha fazla göstermeyeceğim, yemem lazım soğumasın.
Evet, aslına bakarsanız biraz önce dediğim şey başımıza geldi. Yağmur yağarsa insanların evlerine kaçtığıyla alakalı. Bir anda öylesine bir yağmur yağdı ki şu anda ay var bakın. Hava öylesine açtı ama bir an inanılmaz bir sel götürdü. Yerler kuru. <laughs> İnanılmaz bir yer. Bakın şu anda da şimşekler çakıyor. Diğer karşı adaların üzerinde ve denizin üzerinde. Burası da böyle bir yer. Ve insanlar da evlerine kaçtı. Saat on bir on iki arası şu anda. on ikiye geliyor. Ve normalde gece yarısından hareketlenen yerler aslına bakarsanız şu anda tamamen boşalmış durumda. Hala insanlar bir takım müşteri bekliyorlar ama yine de kapalı mekanlar dolu, açık olan, üstü açık olan mekanlar. Şunun gibi ki buranın en keyifli yerlerinden bir tanesi burası. Özellikle renklerine hayranım ve çok keyifli gerçekten. İçeriki bölümü de var ama dışarıdaki bar kısmı çok keyifli ve ciddi anlamda da e, ilgi gören bir yer. Her ne kadar daha çok mekanlar diğer tarafta olsa da bu bölgede de en fazla ilgi gören noktalardan bir tanesi burası ve gerçekten çok güzel dekore edilmiş. Renkler de çok iyi kullanılmış. Renklerin ne kadar önemli olduğunu bu tip yerlerde çok daha iyi görüyoruz. Hani dekorasyon kadar o renklerin kullanılması da, ışıkların kullanılması da çok etkili. Burayı çünkü gündüz görseniz çok da burayla şu andaki görünümüyle çok da alakalı değil. Burada güzel bir köpiş. Ne haber tatlım? Orada tatlı bir şekilde duruyor. Ve işte her yerde ciddi anlamda güvenlik var Boracay'da. Birçok polis noktası var. Onun dışında bu silahlı güvenlikler, her işletmede silahlı bir güvenlik var. Açık olan neredeyse kafesinden tutun, bu döviz bürolarına, işte kuyumcularına, çarşıdaki e, ne diyeyim elektronik eşya dükkanlarına kadar her yerde bir güvenlik görevlisi var. Kurumsal olan bütün işletmeler bir güvenlik görevlisi barındırıyorlar kadrolarında. Nedendir bilinmez, bilmiyorum. Çok net. Yani neden buna bu kadar silahlı güvenliğe ihtiyaç duyuluyor bilmiyorum ama İnsanı da çok kötü hissettirmiyor. Bu sayede bence suç oranları da ciddi anlamda düşmüştür diye tahmin ediyorum. En azından biz gidene kadar herhangi bir şey olmasın. Daha rahat bir şekilde biz de dünyanın diğer güzelliklerine doğru gidelim. Saat geç bir vakit oldu. Artık ara sokaktan ben de kestirmeden diyelim otelime doğru gidiyorum. Bu videoda bu kadar olsun. Yarın yeni bir gün olacak. Yine aynı yerde uyanacağız belki ama bambaşka yerlerde yeniden yeni uykulara dalabilmek dileğiyle. Ben Erkut Özen. Boracay akşamlarını adımladık. Hoşçakalın.